Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Malta'nın her yere yakın olan bölgesi olan San Gwann bölgesindeyiz. Arkadaşlar, şu anda EEC ITIS Malta Dil Okulu ve Turizm Enstitüsü'ndeyiz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, burada iki tür faaliyet var. Birincisi dil okulu, ikincisi diploma ve sertifika programı veren bir kurum. Bu arada burası 2000'li yıllarda kurulmuştur. Dil okulu olarak İngilizce, Almanca, İspanyolca, İtalyanca ve Maltaca gibi dil öğrenim hizmetleri vermektedir. Sertifika ve diploma olarak da 2 yıllık sertifika programları Turizm Management olarak, 3 yıllık da diploma programları vermektedir. Mezuniyete yakın size ücretsiz staj yeri ayarlamaktadır burası arkadaşlar. Onun dışında buradan aldığınız diploma Avrupa'nın içinde ve Kanada'da geçerlilik sürdürmektedir. Şimdi hadi gelin okulun içine bakalım, içeride neler varmış. Burada sizi resepsiyon karşılıyor. İçeride çalışanlar var. Çalışanları girdiğinizde direkt görebiliyorsunuz. Hi.
Hello.
Hi Lily.
Hello.
How is it going? How are you?
Okay, good. Welcome to our school. Welcome to Malta.
Thank you.
Hi, welcome.
Here's my assistant Roxana for the school here.
Hello.
So yes, maybe she can explain a little bit of our course in here. We have the lessons from Monday to Friday, and we have lessons for beginners, intermediate and advanced level.
Okay.
And we are specialized with IELTS course.
Okay.
Maybe I can let them know a little bit of IELTS.
Yes. If you're interested in taking an IELTS course, you'll find different kind of courses in the evening for more advanced students and afternoon classes joined with general English, so you can progress at your own pace.
Very good. Very good.
Thank you very much.
Okay.
Let me go class.
Lily okulun temsilcisi ve sahibi. Şimdi yukarıya bakalım. Neler varmış. Burada genel İngilizce, iş İngilizcesi, yoğun İngilizce programları bulunmakta. Onlardan bahsettiler. Burada sınıfları görebiliyorsunuz. Sınıflar gördüğünüz gibi burada boş bir sınıf var. Bakalım. Kapasitesi 10 ve 15 kişi arasında. Buradaki evet, son model teknolojilerle işleniyor dersler.
Teknolojiden bahset.
Projeksiyonlar var. Ses sistemleri var. Diğer sınıflara bakalım.
Burada çalışanlar var sanırım. Burada bir sınıf daha var. Buraya da bakalım. Lili de bizimle.
Yes, so every classrooms we have the air conditioner, we have the windows or balconies. We have tried, our teachers use the interactive whiteboard. Every classroom will have a laptop, so teachers' lesson won't be just boring by talking. They will also use internet, YouTube or other online apps to make the lesson more comfortable.
Hı hı.
So the classroom size, as you can see, we try to fit in not more than 10 students in a class, so we can give good individual attentions to our students.
Lili de sınıfın içindeki olanaklardan bahsediyor. Laptop'tan, işte içerideki sistemlerden, balkondan bahsediyor. Penceresinden bahsetti. Burada da bir sınıf var. Görüyorsunuz. Sınıflar bu şekilde. Şimdi bir üst kata çıkalım. Bakalım üst katta neler varmış. Evet. Burada da sınıflar var.
So this is the second floor.
Görüyorsun.
Welcome to the second floor. It's the same as downstairs. In total, we have 10 classrooms, 5 classrooms in each floor. So please have a look at our classrooms in here.
Okay, thank you. Evet, sınıfları görebiliyorsunuz. Burada öğrencilerin yemek yiyebileceği bir alan var. Ortak. Burada da sınıflar var arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir üst kata çıkıyoruz. Bakalım bir üst katta neler varmış.
Yaz sezonunda daha iyi olduğunu söylüyor.
Ücretsiz Wi-Fi var. Lili bundan bahsetti.
We have Wi-Fi throughout the whole building.
Okul. Evet.
Yazın yoğun olduğunu söylüyor.
Yazın çok daha yoğun oluyor burası. Bunlardan bahsetti. Burası da okulun terası. Evet.
So this terrace is where we prepare for the lunch and during the break. Sorry. This is the area where we prepare our lunch for our students and for their break time. So in summer, I will have the tables laid out over here. I have a mini kitchen over here where students can, in here I have the Facility for them to heat up their own food or put them in the fridge in the kitchen. So then they will have the tables here for their free time.
Okay, thank you Lily. Burada yaz aylarında masalar kuruluyor. Öğrenciler burada yemeklerini yiyor. Sonra çeşitli aktiviteler yapıyor. Burada mutfak varmış. Bu şekilde arkadaşlar. Burası böyle. Lily'ye teşekkür ediyoruz. Thank you Lily. Nice to meet you.
Welcome. Thank you. I hope to see you in Malta.
See you.
See you.